Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyiz. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Burak Özçivit'ten yepyeni görüntüler geldi. Burak Özçivit'in oynadığı dizi Kuruluş Osman'ın setine Pakistan'ın Cumhurbaşkanı Arif Alvi dizinin setine gitti. İşte arkadaşlar, sizler için o görüntüyü videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.